Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir oyunla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere P U B G New State bugün itibariyle bütün platformlarda indirimleye, indirilmeye açıldı arkadaşlar. Ve ben de dedim ki e, kardeşlerim şimdi hassasiyet isteyeceklerdir. Yorulmasınlar kendileri hassasiyet yapmak için dedim. Ben ayarlayayım dedim. Hem dört parmak kontrol kodu ayarladım, hem de çok güzel bir hassasiyet ayarladım arkadaşlar. Bu jiroskoplu olan hassasiyet, jiroskopsuz izleyenler varsa yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Video yeni başlamışken şöyle bir videoyu durdurup videoyu beğenirseniz ve kanala halen abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum. Bir de arkadaşlar ben e, oyunu fazla beğenmedim arkadaşlar. Tekrar P U B G Mobile'de devam ederim muhtemelen ama e, hassasiyet videosu için çok güzel hassasiyet ayarlarım olacak ileriki zamanlarda. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni hassasiyetleri öğrenirsiniz arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Kodu ve e, hassasiyet kodumu ve kontrol kodumu videonun sonunda bıraktım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. E, yorumlarda buluşmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.